Evlenmenin de boşanmanın da yıllara göre artışı oldukça şaşırttı. Son dönemlerde evlenenlerin sayısı azalırken boşananların sayısı bir hayli fazla. Yapılan araştırmalar boşanma maliyetinin evlilik maliyetini solladığını da ortaya koydu.
Evlilik maliyetleri, bir ev kurma maliyeti çok fahiş miktarda artmış durumda. Evlenme sayısını geçen boşanma maliyetleri de geçtiğimiz yıllara nazaran çok yüksek miktarda artmış durumda. İstanbul Planlama Ajansı'nın yapmış olduğu çalışmalarda iki bin on sekiz yılı için otuz iki bin lira seviyelerinde olan bir evlilik maliyeti, ev kurma maliyeti iki bin yirmi beş yılı için altı yüz bin lira seviyelerine çıkmış durumda.
Evlenen bir düşünüyor, ayrılan bin. Boşanmak da evlenmek kadar cep yakıyor.
İstanbul Planlama Ajansı'nın yapmış olduğu çalışmalarda iki bin on sekiz yılı için otuz iki bin lira seviyelerinde olan bir evlilik maliyeti, ev kurma maliyeti iki bin yirmi beş yılı için altı yüz bin lira seviyelerine çıkmış durumda.
Yapılan araştırmalara göre evlilik oranları düşerken boşanma oranlarında tam tersi bir artış da söz konusu.
Artık yuva yıkmak da yuva yapmak kadar masraflı. iki bin yirmi beş yılında anlaşmalı boşanmalarda ücret yetmiş beş bin, çekişmeli boşanmalarda ise yüz on beş bin liraya kadar çıkıyor.
Boşanma davalarında da anlaşmalı ve çekişmeli boşanma davası olarak hem yargılama giderlerinin hem de vekalet ücretlerinin ne kadar olacağı konusu her yıl değişkenlik göstermektedir.
iki bin on sekizde bir saatlik avukat görüşmesi üç yüz lirayken iki bin yirmi dörtte bu rakam üç bin beş yüz liraya yükseldi.
iki bin on sekiz yılı için yapılan çalışmalarda anlaşmalı boşanma davası beş bin lira seviyelerinde bir maliyet çıkartırken çekişmeli boşanma davası altı bin beş yüz lira seviyelerinde bir maliyet çıkartmaktaydı.
sekiz yılda avukata ödenen anlaşmalı boşanmanın bedeli yüzde bin üç yüz elli dokuz, çekişmeli boşanmanın bedeli ise yüzde bin beş yüz elli dört oranında arttı. Uzmanlara göre her iki durumda da doğru destek almak oldukça önemli.
Bir vekalet ücreti ödemeden önce avukatlık hizmeti alarak boşanma davasını takip edilmesi isteniyorsa mutlaka hak kaybı yaşanmaması adına burada taraf olan kişiler, yani davacı olarak anlaşmalı boşanma davası açıyorlarsa neleri talep ettiklerini bir avukatla takip etmeleri hak kaybı yaşamamak adına önemlidir.